on altı gram potasyum bromür tuzunun yüz seksen dört gram suda çözülmesi oluşan çözelti kütlece yüze kaçlıktır? Ne diyoruz? Kütlece yüzde derişim eşittir çözünen maddenin kütlesi on altı bölü çözeltinin kütlesi çözücü artı çözünen. Burası ne yapar? C bölü yüz eşittir on altı bölü iki yüzden sadeleştirdiğimiz zaman burası iki ne yapar? sekiz yapar. Yani yüzde sekizlik bir çözelti elde ederiz. Cevabımız A seçeneği olur. Samsun'da lise öğrencisi olan Beril proje ödevinde bir damacana Karadeniz suyundan kaç gram sodyum klorür tuzu elde edebileceğini bulmak istiyor. Karadeniz'in suyu kütlece yüzde yirmilik sodyum klorür içerdiğine göre Beril damacana suyuna kaç gram katı tuz elde edecektir diyor. E, yoğunluk ve kütlesi verilmiş. E, burada şöyle yaparız arkadaşlar. E, görüyorsunuz on dokuz litre yani on dokuz kilogram. on dokuz kilogramı grama çevirirsek ne yapar burası? E, on dokuz bin on dokuz bin daha doğrusu bu kilogram demeyeceğiz çünkü yoğunluğu farklı. Bunu düzelteyim şöyle. on dokuz litre ne yapar? on dokuz bin litre yapar. D eşittir M bölü V'den bunun kütleye çevirmesi lazım. Dolayısıyla acaba on dokuz bin litre on dokuz bin mililitre daha doğrusu mililitre e, ne kadar kütleye sahiptir? E, yoğunluğunu bize vermiş. O zaman şöyle yapalım. Yoğunluğunu vermiş. bir nokta on iki eşittir on dokuz bin mililitreyi hacmini böldük. Daha doğrusu şöyle yaparsam daha doğru olur. Şurası on dokuz bin kütleyi buluyorum. Bununla çarparsak e, ne yapar? yirmi bir bin iki yüz seksen gram yapıyor. Evet. Şimdi elimizdeki deniz suyu yirmi bir bin iki yüz seksen. Kütlece yüzde yirmilik diyor. yirmi bir bin iki yüz sekseni kütlece yüzde yirmisine aldığımız zaman şunla şunu, buna da bunu sadeleştirdiğimiz zaman ne yapar? dört bin iki yüz elli altı gram yapar. Doğru cevabımız D seçeneği olur.
X tuzlarıyla hazırlanan bir ve iki çözeltileri aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Oluşan karışımın X tuzuna göre kütlece yüzde derişimi kaçtır? Aynı formülü kullanabiliriz. Yani kütlece yüzde derişimi eşittir. Çözünen maddenin kütlesine bakıyorum. Ne kadar yapar? on altı artı on iki. Çözeltilerin kütlelerini alıyorum. Burası ne yapar? Toplam doksan altı gram yapar. Artı. Burası da yüz dört gram yapar. Ne yapar burası? C bölü yüz eşittir yirmi sekiz bölü iki yüz. Sadeleştirdik. Burada iki kaldı. C eşittir on dört. Yani bu çözelti yüzde on dörtlük imiş. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Glikoz bileşeni kütlece yüzde otuzluk bir çözeltisine altı yüz gram su eklendiğinde çözelti kütlece yüzde onluk hale gelmektedir. Buna göre başlangıçta glikoz çözeltisi kaç gramdır? Başlangıçtaki çözeltiye x gram diyelim. yüzde otuzu glikoz olduğuna göre yüzdesini alalım. Bununla bu sadeleşir. Ne yapar? üç x bölü on gram glikoz var. E son durumda çözeltimi yüzde on olduğuna göre e çözünen maddenin kütlesinin bir değişimi olmamış. üç x bölü on. Ama altı yüz gram su ilave edildiği için x gram çözeltim vardı. altı yüz gram da su ilave etmişim. Şununla şunu sadeleştirirsek burası bir bölü on yapar. Şuradaki işlemi düzenlersek üç x bölü on x artı altı bin olur. Burası da ne yapar? otuz x eşittir. otuz x eşittir on x artı altı bin. yirmi x eşittir altı bin. Şunlar bir götürür. X eşittir üç yüz gram çıkar ilk çözelti. Doğru cevabımız A seçeneği olur. doksan altı gram çözümü sodyum asetat bulunan içeren kütlece yüz yirmi çözelti kaç gram su vardır? Hemen yazalım. Çözünen maddemizin kütlece yüzde derişimi yüzde yirmi. Çözünen maddemiz doksan altı gram. doksan altı gramla beraber bir miktarda suyumuz var. Sadeleştirirsek burası ne yapar? beş. Ee, ne yapar? dört yüz seksen eşittir doksan altı artı x dediğimiz zaman x eşittir buradan ne çıkar? doksan altıdan çıkartırsak dört. Ee, burada ne kaldı? on yediden çıktı sekiz. üç yüz seksen dört gram da su vardır. Doğru cevabımız C seçeneği olur.
iki yüz gram su ve yüz altmış gram etil alkolden oluşan bir karışımda etil alkolün hacimce yüzde derişimi kaç gramdır? Dikkat edersek burada alkolü hacim olarak vermemiş, kütle olarak vermiş. Dolayısıyla onu bir hacme çevirmemiz lazım. E, suyu da hacme çevirmemiz lazım. Zaten iki yüz gram su nedir? iki yüz mililitredir. Acaba yüz altmış gram alkol ne kadar yapar? D eşittir M bölü V'den alkolün mol e, yoğunluğu sıfır virgül sekiz, kütlesini yüz altmış olarak verdi. Bu da ne yapar? yüz altmış bölü sıfır virgül sekizden ne kadar çıkar? E, iki yüz mililitre olur. O halde iki yüz mililitre su iki yüz mililitre olduğuna göre yüzde elli demektir ama gösterelim. C bölü yüz. Çözünen alkolümüz iki yüz mililitre. Su artı alkol de yazmamız lazım. Hacimce yüzdeyi buluyoruz. Hacimce yüzdeye şöyle dersek daha doğru olur. Evet. Hacimce yüzdesi ne yaptı? iki yüz bölü dört yüz. Şunu sadeleştirdik. Burası dört. Burada ne çıkar? elli. Demek ki yüzde ellilikmiş alkol çözeltimiz. B seçeneği doğru olur. Beherde katısı ile dengede bulunan amonyum klorür tozu çözeltisine sabit sıcaklıkta katının tamamı çözününceye kadar ekleniyor. Bu olayda amonyum klorür tuzunun çözeltisi kütlece yüzde derişiminin çözelti kütlesine bağlı derişimi aşağıdakilerde grafiği hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle düşünmemiz lazım. Bu çözelti doymuş ve dibinde katısı var. Biz su ilave ettikçe, su ilave ettikçe ilave edilen su ile orantılı olarak ne yapacak? Amonyum klorür çözünecek. Dolayısıyla derişim değişmeyecek. Ancak ne yapacak? Çözeltisinin kütlesi artacak. Burada diyor ki hem derişim artar hem çözeltinin kütlesi artar. Hayır. Çözeltinin derişimi değişmeyecek çünkü ilave edilen su kadar çözünecek. Bu olmaz. E burada ne diyor? Çözeltinin kütlesi sabit ve derişim artar. Bu hiç olmaz. Yüzde derişim diyor gitgide azalır. Eğer bu doymuş bir çözelti olsaydı, dibinde katısı olmasaydı su ilave ettikçe o zaman derişimi azalacaktı, kütlesi artacaktı. O zaman doğru olurdu. Bu da hatalı. Burada yüzde derişimi artıyor. Eğer biz bu doymamış bir çözeltiye katı bir madde ilave etseydik mümkün olurdu. Yüzde derişimi sabit olacak. Çözeltisi ne yapmayacak? Kütlesi görüyorsunuz artacak. Yüzde derişimi sabit olacak. Doğru cevabımız E seçeneği.